Evet, günaydın arkadaşlar. Sabahın altısı salı sabahı. İstikamet Edirne, Keşan. Oradan eski bir aracımız var. Onu alacağız, 1.6 S. Oradan da Çanakkale'ye geçeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar uzun bir ara YouTube videolarına ara vermiştik. Şimdi kaldığımız yerden ince çizgimize devam ediyoruz. Arkadaşlar gittiğimiz araçların ikisi de gri makyajlı. Makyajlı hastasıyız biliyorsunuz. Bakalım yarın da Allah nasip ederse Ankara'ya gideceğiz arkadaşlar. Ankara Kızılcahamam, orada güzel bir 1.6 S aldık. Güvenlik paket. Özel plakalı. Bakalım şimdi yola çıkıyoruz arkadaşlar. Bir kahvaltı yapacağız. Bir yakıtımızı alacağız. Ondan sonra Edirne yolu üzerinde görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar İstanbul trafiğine kalmayalım dedik. Mahmut Bey gişeleri atlattıktan sonra Allah nasip ederse yolumuz 2 saat. Ben uyuyorum arkadaşlar. Şimdi birazdan uyuyuşa geçeceğim. Yolculuğa kaptanımız Uğur.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Araç değişikliği yapıldı. Bir yolcu şoför değişikliği. Arkadaşlar bir hafta sonra ehliyetimi alıyorum nasipse. Ben o yüzden kullanamıyorum şu an arabayı. Ehliyetimi aldıktan sonra ben de kullanacağım İnşallah. Şurayı atlattıktan sonra şu trafiği, yolumuz hep açık inşallah.
Mahmut Bey'in genel sıkıntısı ya bu da. Buranın ismi
Hızlı. Sabah sabah herkes hızlı ya. Sabah saati ama tesisatta arabayı açıyorsun ya, güzel oluyor biliyor musun? Ben tesisatı açıyordum son ses Şahin'de. Sabah okul çıkışı fenaydım yani, bu saatleri biliyorsun.
de
Lisenin önünde. <laughs>
YLP 06.
Ya YLP 06 tabii bir zamanlar Gaziosmanpaşa'nın korkulu rüyası Beyaz Melek. Harbi öyleydi ama. Her an her yerde çıkabilirdi karşına.
Arabanın akıbeti ne şimdi? Nerede araba?
Arabanın akıbeti en son Üsküdar'daydı. Google'a yazınca birkaç kere görüyordum. Şimdi göremiyorum. O iyi, burası akıyor. Akıcı. Arkadaşlar bu hafta arabaların hepsini bitirdik ya. Çok şükür. Honda kalmadı. Hepinizden Allah razı olsun. İlgi alaka için. Yani seçerek alıyoruz biz de arkadaşlar arabaları. Arabaların çoğunu da bildiğim için nokta atışı yapıyoruz yani, öyle söyleyeyim. Çoğu arabayı biliyoruz arabanın, piyasadaki arabaların. Bakalım şimdi bu gideceğimiz 1.4'ü bir görmedim ama diğer alacağımız 1.6'yı biliyoruz. Onu zaten biz satmıştık. Arkadaşımızın biraz sıkıntıları vardı. O yüzden satmak zorunda kaldık. Yine biz geri alıyoruz. Yani Honda'nın alım satım uzmanıyım arkadaşlar. <laughs>
Bu işin de sarrafı biziz ha.
Evet tabi. Kuyumcuya git altını. Vallahi ben altının sahtesini anlayamam. Ama Honda'nın çakması <laughs> kazalısını iyi anlarım. Bir kahvaltı yapalım dedik. Şu an Tekirdağ'dayız.
Kaldığımız yerden yola devam arkadaşlar. Araç sahipleri alıyor. Abi nerede kaldınız diyor. Yoldayım kardeşim. Biraz keyif yaparak geliyorum ya. Ne yapayım yani? Basa basa mı geleyim? Hızlı hızlı mı alayım arabayı? Son günlerinizi yaşayın. Son dakikalarınızı yaşayın arabalarınızla. Arkadaşlar yaklaşık 1 saatlik yolumuz kaldı. Şu an Tekirdağ'ın çıkışındayız. Çıkacağız buradan. Şimdi Malkara'ya doğru gidiyoruz daha doğrusu. Kaldığımız yerden devam.
Seni benim gibi unutabilsem, ah ne yapsam ne yapsam kurtulabilsem, avutabilsem, kendimi unuttum unutuldum da bir seni benim gibi unutabilsem.
Uzun yola çıkınca moda giriyorum ya. Evet, geldik aracımızın yanına arkadaşlar. Araç zaten bizim eski arabamızdı arkadaşlar. Ön üç değişen, tavan boyasız biz boyatmıştık bu arabayı. Barış kardeşimizin biraz sıkıntısı olduğu için miras olayı. Değil mi Barış?
Evet abi.
O da bizi kırmadı. Biz de onu hiç bu zamana kadar kırmadık. Nasipse arabayı tekrardan alıyoruz arkadaşlar. Bir daha ne zaman onu da alacaksın baba?
Mirası hallettikten sonra abi.
İnşallah. Bu sefer FC5, FD6 falan alırsın herhalde.
Aynen. Biraz kasa yükselteceğiz ya da VTI falan.
İnşallah. Şimdi bunu buradan satışını alıyoruz arkadaşlar. Direkt Çanakkale'ye geçiyoruz. Aynısından bir de 1.4 alacağız arkadaşlar. Şimdi buradan geçelim direkt notere kardeşim.
Geçelim abi.
Hayırlı olsun.
Sağ olasın abi hepimize.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Allah utandırmasın.
Affetmedi, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi notere geldik. Aracın satışını aldık. Bir tane daha notere gitmiştik. Orada sistem yoktu. Buraya geldik. Burada sistem var. Evet arkadaşlar, satışımızı aldık. Şimdi istikamet Çanakkale. Birinci noterde zaten sıkıntı vardı. İkinci notere geldik. Burada Allah'a şükür çözdük işimizi. Şimdi aracı çekiciyle getireceğiz. Noterden çıkıyoruz. Bu ses güzel ses. Arkadaşlar şimdi aracımızın satışını aldık. Aracı biz burada bıraktık. Çekici arkadaşımız gelecek, buradan alacak. Çünkü bende ehliyet yok. 3 araba geri dönmek zorunda kalacaktık. O yüzden trafik cezasını yememek için Kurallara <laughs> gerçekten uyuyoruz.
Kurallara uyuyoruz.
Yani uyduruyorlar artık. Uyuyoruz. Uyumak zorundayız. Büyük cezalar var. Her neyse arkadaşlar. Şimdi Çanakkale'ye geçiyoruz. Diğer aracımızı alacağız. İlk noter bizi korkuttu. Komple sistem yok dedi. İstanbul'u aradık. İstanbul'da sistemin olduğunu öğrenince başka bir notere gidelim dedik. Yani işimizi hallettik çok şükür. İstikamet Çanakkale arkadaşlar. Buradaki araç zaten bizim eski aracımızdı arkadaşlar.
Nereden gideceğiz?
Bildiğimiz tavan hariç boyalı. Ön paneli orijinal, ön 3 parça değişen. Bildiğimiz için çok böyle incelemedim arabayı. Zaten biz boyamıştık arabanın bel altı filan. Arabanın eski halini biliyoruz. Ve satalı da uzun bir süre olmadı. Bir arkadaşın tarla işi çıkıyor. O yüzden satmak zorunda kalıyor. Biz de geri aldık. Yani sattığımız arabaları geri alabiliyoruz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Verdiğimiz malın arkasındayız. İstikamet Çanakkale. Hadi bakalım. Keşan yollarından süzülüyoruz. Konumu açtınız mı arkadaşlar?
Konum her zaman açık ya.
Aa, ya abi bu ne sıcak böyle ya.
Yolum.
Öğlen bir sıcak geldi buraya ya.
Denize geldik deniz.
Vallahi dönüşte bir denize mi?
Şurada bir denize girmek.
Ben sana bir söyleyeyim, dönüşte Marmara Eğrisi'nde girelim bari denize. Bu şu an.
Çok kötü oranın denizi.
He?
Çok kötü oranın denizi. Sen buranın denizini bırakıp orada giremezsin.
Ya abicim buradan köyün içine bayağı dalıyoruz. Gerek yok.
Çanakkale'de girelim.
Çanakkale'de de olur. Yol üzeri.
Çok güzel oranın denizi ya.
Tamam Çanakkale olur hadi.
Bozcaada yakın mı Çanakkale?
Hadi arkadaşlar kısa bir 2 saatlik bir tatil yapalım.
Karşımda salınıp durma, at boynuma dolun dilber.
Durmaş boynuna dalın.
Karşımda salınıp durma, at boynuma dolun dilber. Yalın ayak yere basma, giyin altın alın dilber, giyin altın alın dilber. Yalın ayak yere basma, giyin altın alın dilber, giyin altın alın dilber.
Arkadaşlar şu an Çanakkale'ye geldik. İkinci aracımızın yanına. İkinci aracımız da gri makyajlı. Şöyle bir gösterelim aracı. Aracımızı kardeşimiz Allah razı olsun emek göstermiş. Gel istersen bir göstermek istemiyor kendini. Sıkıntı yok. Olabilir. Kardeşim aracın her şeyini 10 numara yapmış kardeşimiz. Allah razı olsun, emeğine sağlık. Bize bir sürpriz oldu. Araba ne çıktı biliyor musun? Araba 1.4 yazıyor ya. Görüyor musun? Kardeşimiz komple 1.6 yapmış arabayı ama araba 1.4 olabilir. Şöyle bir aç gösterelim abi. Komple boyalı zaten. Ön 3 değişen. Paneli orijinal. Vallahi emeğin var ya. Vallahi. Hakkını vermişsin. Allah razı olsun kardeşim benim.
Baksana ya maşallah, bir gram yağ kaçağı yok. Böyle arabaya can feda kardeşim. Pazarlık bile yapmıyoruz yani. Haksız mıyım?
Diyecek bir şey yok.
Aynen, diyecek bir şey yok. Emeğe saygı. Kimsenin hakkı kimsede kalmaz. Onun için pazarlık yapılacak araba var, pazarlık yapılmayacak araba var. Şimdi bu arabanın neresine pazarlık yapalım? Yani onun için gel içini de göstereyim sana şöyle bir. İç direkleri falan, trimleri falan güzel. Kardeşimiz de güzel bakmış. Zaten sanayici kendisi. Aynen. Çok güzel. O üzerinde ses sistemi de var. Hayırlı olsun. Bunu da saralım paket. <laughs> Affetmedi, hadi bakalım. Arkadaşlar ikinci aracımızı da aldık. Güzel şeyler oluyor. İnşallah kazasız belasız buradan notere geçiyoruz. Kardeşimiz kendini göstermedi ama olsun, sıkıntı yok. O bu arabayı bitmiş halini görecek. Daha da güzel olacak inşallah. Biraz da biz makyajlayacağız arabayı. Buradan istikamet İstanbul arkadaşlar. Allah'a emanet. Bu video da burada biter. Arkadaşlar aracımızı aldık. Çok şükür. Çok sıcak bir güne denk geldik. 31 derece şu an. Şimdi aracı aldık arkadaşlar. İstanbul'a doğru yola çıktık. Diğer aracımızı çekiciyle getireceğiz zaten. O Keşan'da kaldı. Oraya arkadaşımız gidiyor. Oradan alacak o çekiciyle o aracı. Diğer aracımız zaten arkamızda. Şimdi Allah nasip ederse kazasız belasız İstanbul'a doğru yolculuğumuz var. Sonra da bu akşam Ankara Kızılcahamam'a gideceğiz arkadaşlar. Oradan da kırmızı 1.6 YS'imiz var. Onu alacağız. Sonra kaldığımız yerden devam. Arkadaşlar araçlar çok güzel. İki aracımız da aldığımız iki araç da çok güzel. Gri makyajlı. Bu aracımızda zaten 1.6 motoru var. Benzinli, hiç LPG değmemiş bir araç. Kazasız belasız inşallah yine iyi sahiplerine, yani iyi insanlara nasip olur. Güzel insanlara nasip olur. Şu an burası çok güzel. İstanbul'dan dışarı çıkınca rahatlıyoruz. Ayaklarımı bile çıkarttım yani. <laughs> Çok radar var ama arkadaşlar. Fena radar var. Bu yol üzerinde yolu görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle çekeyim bak. Bu yol üzerinde bir sürü radar var. Çanakkale yolu üzeri. Köprüyü kullanacağız yine arkadaşlar. Köprüden geçeceğiz. Yaklaşık bir 3 saatlik yolumuz var. Kısa mesafeydi. Diğer videolarda görüşmek üzere diliyorum. Yakında size proje aracı videoları çekeceğim arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet.